Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda oynadığı takımda efsane olmuş ilk on biri derledim. Dizilişimiz dört dört iki şeklinde olacak. İyi seyirler. Kalede Buffon var. Buffon kırk iki yaşında ve bu ilk on birde futbol kariyerine devam eden tek isim. Futbola Parma'da başladı ve sonra efsane olacağı Juventus'a transfer oldu. iki bin on sekiz yılında Şampiyonlar Ligi kazanmak için Paris Saint-Germain'e gitti ama sonra tekrardan Juventus'a geri döndü. Futbol kariyerine devam etse de kendisi Juventus efsanelerinden biri oldu. Juventus'ta altı yüz yetmiş iki maça çıktı. iki bin yirmi bir yılında sözleşmesi bitiyor. Eski takım arkadaşlarının çocuklarıyla oynuyor. Şaka gibi. Güncel piyasa değeri ise bir milyon euro. Defansta Puyol var. Puyol şu an kırk iki yaşında. Futbol efsane olduğu takımda başladı. altı yüz yakın maçta görev aldı. Barcelona'da kaptanlık pazo bandının en çok yakışan isimlerinden biriydi. Liderlik özelliği çok iyi bir futbolcuydu. Kariyerinde yirmi altı kupa kaldırdı. Futbol iki bin on dört yılında başladığı takımda Barcelona'da bıraktı. En son Barcelona'da genel müdür yardımcısı olarak görev yaptı. Diğer bir defans oyuncumuz ise Maldini. Kendisi şu an elli iki yaşında. Milan'ın altyapısında yetişen futbolcu Milan'da toplam dokuz maça çıktı ve Milan'da uzun süre kaptanlık görevini üstlendi. Kariyerine yirmi altı kupa sığdırdı. iki bin dokuzda futbol kariyerine nokta koydu ve şu an Milan'da teknik sorumlu rolünde görev üstleniyor. Sol bekte Roberto Carlos var. Kendisi şu an kırk yedi yaşında. Hepimiz onu Real Madrid'deki efsane oyunuyla tanıyoruz. Resmi olarak kariyerine iki bin on altıda son verdi. Kariyerinde yirmi bir kupa kaldırdı. Ülkemizde de hem oyuncu hem de teknik direktör rolünde görev aldı. Şu an Real Madrid'de pazarlama kısmında görev alıyor. Sağ bekte ise Cafu var. Hem Roma hem de Milan'da efsane olan oyuncu şu an elli yaşında. Kendisi Brezilya milli takımında en fazla forma giyen oyunculardan bir tanesi. Kariyerinde yirmi bir kupa kaldırdı. Kariyerini resmi olarak iki bin dokuz yılında İngiltere ekiplerinden Guildford Town'da bitirdi. Orta sahada Alex de Souza var. Şu an kırk üç yaşında. Futbola Coritiba'da başladı. iki bin dörtte Fenerbahçe'ye efsane olduğu kulübe katıldı. Alex de Souza Fenerbahçe dışında her takım taraftarının saygı duyduğu ve sevdiği bir futbolcuydu. Puyol gibi liderlik vasfı çok yüksek olan bir futbolcuydu. Ülkemizden maalesef üzücü bir şekilde gönderildi. Son cümlesi ise şu oldu. Fenerbahçe bir futbolcu kaybetti ama bir taraftar kazandı. Kariyerinde on iki kupa kaldırdı. Bunların altısı Fenerbahçe'de oynadığı zaman kazandığı kupalar. Kariyerini iki bin on beş yılında futbola başladığı takım olan Coritiba'da nokta koydu. Orta sahanın öbür tarafında ise Pablo Martin Batalla var. Kendisi şu an otuz altı yaşında ve Bursaspor'un efsanelerinden. Bursa'da ortalama iki yüz elli maça çıktı ve kariyerinde bir kupa kaldırdı. iki bin yirmi yılında futbola Arjantin Ligi ekiplerinden General Roca takımında ise nokta koydu. Orta sahanın sol tarafında ise David Beckham var. Kariyerine Tottenham altyapısında başladı. Şu an kırk beş yaşında ve kariyerinde yirmi bir kupa kaldırdı. Kendisi Manchester United formasıyla efsane oldu ve tanındı. iki bin on üç yılında Paris Saint-Germain'de futbola veda etti.
Orta sahanın sağında ise Patrice Evra var. Şu an otuz dokuz yaşında. Efsane Manchester United kadrolarında yer aldı. Kariyerinde yirmi bir kupa kaldırdı ve iki bin on dokuz yılında West Ham'da kariyerine son verdi. Forvet'te ise uçan tekmesiyle tanıdığımız Eric Cantona var. Ana mevkisi forvet arkası ama santrafor olarak da oynayabiliyor. Şu an elli dört yaşında ve kendisi Manchester United efsanelerinden. bin dokuz yüz doksan yedide Manchester United'da kariyerine nokta koydu ve kariyerinde on altı kupa kaldırdı. Son olarak N A Cosmos'ta sportif direktör olarak görev aldı. Forvet'in diğer tarafında ise Dennis Bergkamp var. Onun da ana mevkisi forvet arkası ama o da santrafor olarak oynayabiliyor. Şu an elli bir yaşında ve kariyerini Arsenal'de sonlandırdı ve Arsenal efsanelerinden biri oldu. Kariyerinde on dokuz kupa kaldırdı. iki bin altıda kariyerine nokta koydu ve Almere City U yirmi bir yardımcı antrenör olarak görev yapıyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin bölüm ikisini de çekmeyi düşünüyorum. Bölüm ikide hangi futbolcunun olmasını istiyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. İyi seyirler.